İçe biraz sürün.
Çok mu ka?
Utanmadan toz pudrayı şöyle ellerinizle şöyle şöyle yapın. Sonra onun üstüne yine rimeli kullanın.
Evet, sarı burma yapımı.
Daha kalın, dolgun ve uzun görünür kirpikleriniz. Benim hilelerim bunlar.
Güzelliğini korumak adına kariyerinin son yıllarında botoksa da başvurduğunu itiraf etmişti Emel Sayın.
6 veya 8 ayda bir herkes söylüyor zaman ben botoks kullanıyorum, uyguluyorum.
Azıcık daha odun olsaymış ya, iyiymiş de.
O da böyle hafif, çok önemli bir şey değil bu. Çok mucize, yani mucize yaratan bir şey değil.
Sen yazmayacaksın değil mi? Sen yazmayacaksın.
Ben
Ama hafif
Yazacaksan.
yapmayacağım galiba. Bunu da kömbe gibi yapıversin olmazsa.
gerginleştikçe bir faydası olabiliyor. İhtiyaç hissettiğim zaman yapıyorum.
Ha?
O Emel Sayın. O hala sahnelerin gelmiş geçmiş en güzel yıldızlarının başında.
Nereden geldin be de?
Bir efsaneyi anlatmaya çalıştık sizlere. Umarız biraz başarılı olmuşuzdur.
Şimdi bitireceğimişmişsin.
Ha?
Nereden geldin diyorum bana.
Neden öyle?
E.
Aa.
Kızım, ne?
Sen
Onu dolduracaksın ama onu kap ekmek etti bu ya.
Bu ne? Bu ne?
o hamur ta hamur.
O koca olur mu? Açın onu beze yapın.
Olmaz böyle kap ekmek yazıvereceğim oraya.
Ana işte ya.
Sandık kokusunun filizi, milyonların sevgilisi.
Yaz yaz. Yazın mı? Ha?
Yaz yaz yaz.
Demet
Aa, onu veriyor, bunu ben yazamıyorum işte, bu ne?
Tepelesini yaparsın da o büyüdür. Ha, duydun mu?
Zaten Özkan Bey dedi, onlar bile, onlar çabuk dedi, onlar bir kaybettik dedi.
Demet Akbağ,
Neyi?
Ha, bu kılları.
Öyle bağlasanıza.
Olmaz.
Buradan çıkarmış.
Sayma bu da pek mındık ya, sen de ne yapıyorsun bu?
İyi iyi, aç aç. Aç.
sandık kokusu başlamadan Özgür
Bak, bir kıl görsün,
Hı.
Tüfekçi'den aldığı mesajla yes diyordu.
bir tencere yemeğe döktürtür yine katlatmaz.
Tabii tabii.
Altına katmaz. Çok övür bu, bu berbattır bu.
Tabii. Ya. Merdivenle tozlu diye benim orayı beğenmiyor bu.
Uğur Yücel'le Dürüye ile Abidinken nasıl
Merdivenle tozlu diye. Alsan da süpürüversene.
Ya bana ne?
ve Filiz oldular?
Asla.
<laughs>
Edemem.
Demet Akbağ'ın görünce şaşırdığı o fotoğrafın sırrı ne?
Demir, demir süpürge orada. Tozuna çıkmadım yukarı, çorapla batıyor. <laughs>
Kafe cümbüşlü. Cümbüşlü. Bir haftadır batmıyor diye çoraplan çocuklar geldiydi gari ne mahana bulacağını bilemiyorum.
Ya.
Ya. Niye de yoldan geçen arabalar bacım olan tozu savuruyorlar, ne yapayım? Buna bakma.
Ya dinletsinler.
Abo, abo sultan mı? Sultan mı?
Bak, 5 günde böyle yaptırdım kendime. Al işte. <laughs> Görüyor musun?
Sultan mı? Varma yanına. Aç, aç, aç.
Türk sinemasının Yeşilçam oluşuna o imza attı.
Böyle berbat bu karı.
Ben akşamleyin süpürdüm. Dün.
Ben de bir sabahleyin süpürdüm.
O paslar, pas şeyler var.
Süpürmüşüm, süpürge ona komşum. Ta dedim herhalde süpürmemiş dedim. Böyle bir ettim. Bu da illa yukarı gel yukarı diyor. Öyle ettim, elim toz oldu yine.
Aşağı, bacım toz oluyor gelen arabalardan ne yapayım?
Silmezsen gel olmaz. Çoraplarım batıyor. <laughs> Ondan.
Sil bakayım sen gel de sil be bugün.
Evde saç boyamaktan hiç korkmayın.
Cümbüşlü. Ha bu telli bu ya kız sarılı bir yerde
Ne yapayım?
Rahatla besleyebilirsiniz.
hemen. Ha bu.
İçinde bulunan kocaman saç bakım kremine bakın. 5 besleyici yağ içeren formülüyle hem 5 kat daha güçlü hem de 2 kat daha parlak saçlara kavuşabilirsiniz.
Ah, gün aşırı silerdim ama peşlekeler de yok deme olmuyor.
Evde canlı ve parlak renklere kavuşmak için tüpü açıyoruz. Bu oksidan krem, bu da saç boyası tüpümüz.
Dediğin gibi olmuyor.
Saç boyasını oksidan şişenin içine döküp çalkalıyoruz ve aplikatör başlığı sayesinde çok kolay bir şekilde uygulayabiliyoruz.
Oy, oy, ne yapalım işte böyle gari.
Kullanma talimatlarında belirtildiği kadar bekledikten sonra saçımızı saç bakım kremiyle de yıkıyoruz. İşte canlı ve parlak renkler elde etmek bu kadar kolay.
Hemen kıvrılıyor, hemen kıvrılıyor.
Hem de %100 beyaz kapama da sağlıyor. Üstelik memnun kalmazsanız paranız iade. Daha ne olsun?
Ters döndür ver, ters döndür ver. Ters döndür ver.
Ters de döndürüyorum da.
Home'la devam edecek. Tatil rezervasyonunuzu şimdi yapın, bir daha ömür boyu rezervasyon yapmayın.
Çok var, çok. Çok mındık almış.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'da devre mülk sahibi olun, İster tatilin tadını çıkarın, ister kiralayın.
Neşite getirmiş 1 kilo bana.
2+1, 6 kişilik full eşyalı devre mülkümüzde ömür boyu tatil
İyi. Senin valide yesin diye.
<laughs>
fırsatını
Cümbüşlü.
Aldım işte ya.
kaçırmayın. Yaz sezonuna özel 30 ay vade partner, aylık 12.000 TL taksitle otel konforundaki devre mülkümüzde yerinizi 444 3 770.
Aldın geldin ya. Bir şey almadım. Bakkallara gidemiyorum. El alıverse aldırtırıyor. Aldıramazsan yok. Var benim. Bak nasıl yazdın gördün mü bir?
Bu kendi çiğnetmiş ki varmış
Tatil Evleri Antalya.
Yapamıyorum ben.
bunun. Ha, işte hemen geliyor.
Temizlik doğasında var.
Avantajlı tatil fırsatları Turistika'da. Turistika, tatil aşkına.
Temizlik doğasında var.
Güzel. Daha fazla sen.
EKM etkinlikleri Maksimum Unit'te 16-25 Nisan Uyduruk Sonlar Yasemin Şefik 19, 20, 21, 22, 23.
Edemedim işte, edemedim. Çok ufak, çok.
Sen indiğini saymaya vereyim gari indiğini.
Nisan.
Sen yine yap.
Getir, getir. Oraya götür. Al
26 Nisan Güldür Güldür Show. 26 Nisan
Gel.
Ama
27 Nisan Aydınlık Evler. 28 Nisan.